Aksu TV ekranlarında her hafta seyircisiyle buluşan program Haber Ötesi'nde bu hafta Elbistan ilçesi konuşuldu.
Elbistan Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz bizlerle birlikte. Başkanım öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Teşekkür ederim Kurtuluş Bey. İyi yayınlar olmasını diliyorum. Bu fırsatı verdiğiniz için de Aksu ailesine çok teşekkür ediyorum.
Programa Elbistan Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz konuk oldu.
Bir taraftan doğalgazın hızlı bir şekilde devam etmesi, diğer taraftan havai hatların yerin altına alınması, efendim arkasından kanalizasyon hatları ile ilgili büyük kolektörlerin yenilenmesi ve atık su arıtma tesisinin devreye alınması ile ilgili 2022 yılında çalışmalar oldu. 23'te de içme suyu ile ilgili Elbistan'da büyük çalışmalar olacak. Bu tabii beraberinde ilçe belediyesi olarak bizim de asfalt ve yoldaki bakım onarım yenileme çalışmalarını birlikte planlamamız gereken bir süreç. Özellikle kent merkezinde 323 kilometre büyük bir alan. Yani neredeyse girmediğimiz sokağın olmayacağını düşünüyorum ben. Bir taraftan Büyükşehir Belediye'miz KASKİ Genel Müdürlüğü içme suyu ishalatlarını yenilerken arkasından da biz hem kaldırımları hem efendim sıcak asfaltı yenilemek zorundayız.
Başkan Gürbüz programda 2022 yılında Elbistan ilçesine kazandırmış olduğu projelerden bahsetti.
2022 yılı ile ilgili Elbistan'da rekorların yılı oldu diyebilirim. Yani asfalttan kilit parkeye varıncaya kadar asfaltta 1.5 milyon metrekare gibi bir alanı asfalt kaplamayla yapmışız.
Evet, çok ciddi bir rakam.
Bu neredeyse 2-3 yıl gibi bir çalışmanın efendim ortalaması gibi. Şimdi biz 1.5 milyon metrekarelik bir alanda ciddi devasa bir faaliyeti Elbistan'ın mütevazi bütçesiyle gerçekleştirmiş olduk. Yani inanın bu birçok büyük şehirde, ana kentte karşılaşılabileceğiniz rakamlar. 93 mahallemiz var, 70'inde kilit parkeyi tamamladık. Çok büyük bir oran bu. Tabii 14 merkez mahallemiz var. Ben bunu da bunun içerisine dahil ediyorum. Merkez mahallelerimizi çıktığınızda yaklaşık 79 gibi bir kırsal mahalle var. 79'da 70'in tamamlanması büyük bir orandır işin açıkçası.